Bunu mu aldın?
Tabii ya, sana aldım. Yesene abi. Al bir tane daha.
Sen yemiyor musun?
Yedim ben. Sabah çok yedim biliyorsun, hani çok yiyince şey yapıyor. Bence ye. Ama bir ısırık alırım yani.
Güzel değil mi?
Hı, kahve içersin sen.
Adamsın.
Nasıl biliyorum adamı?
Ne yapıyorsun sen burada?
Biliyorsun ne yaptığımı.
Çabuk o parayı yerine koy. Kimse görmeden çıkacağız hadi.
Koyamam.
Yağmur hadi.
Sen beni anlamıyorsun sanırım.
Anlıyorum.
Anlasan böyle yapmazsın. Söz veriyorum geri koyacağım parayı daha sonra. Yemin ediyorum ödeyeceğim geri.
Hayır dedim bir kere, olmaz. Bu böyle çözülmez. Ver şunu. Çekil.
Ya Zeynep lütfen ihtiyacım var.
Çekil hadi. Yağmur olmaz diyorum ya. Olur mu hiç böyle şey?
Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi ayvayı yedik işte.
Sana bırak dediğimde bıraksaydım böyle olmazdı.
Evet, sizi dinliyorum.
Hocam Yağmur'un bir suçu yok.
Yağmur çık dışarı kızım. Otur Zeynep.
Ben bir hata yaptım. Hatamın da farkındayım.
Yağmur'un paraya mı ihtiyacı var?
Hayır, onunla hiç ilgisi yok.
Bak sakın bana yalan söylemeye kalkma. Hafize Hanım işten çıkarılmadığına göre başka bir nedenle mi, başka bir sebepten mi paraya ihtiyacı var? Evet biliyorum.
Harika görünüyorsun. Tamam, devam et.
Tamam canım. Gel bakalım.
Bu kadar kasılmana gerek yok. Dikkat çekiyorsun.
Dikkat falan çektim yok benim.
Evet, Tülin Hanım, bir fotoğraf çekilebilir miyiz acaba?
Tabii.
Aslı. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Özlettiniz kendinizi. Yeni projeler var mıydı?
Var tabii yakın bir zamanda ama sürpriz olsun.
Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim.
Evet, neymiş bakalım o sürpriz?
Sana ne?
Biliyor musun? Melis'in bazı hallerini sana çok benzetiyorum. En az o da senin kadar güzel tabii.
Orada kal. Sakın Cem, sakın.
Sen benim olduğun sürece kimsenin başına kötü bir şey gelmez. Ama yalnızca sen benim olduğun sürece. Duydun mu?
Toplasak saçını, alt kuyruğu yapsak, öyle baksak.
Aslında böyle salık da Melis'in yüzüne çok yakışıyor ama.
Bir bakayım. Bir saniye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.